Sevgili dostlarım, merhabalar. Bugün çok sevdiğim bir dostumun minik bir hatırasını paylaşacağım. Şu İstanbul'a ilk geldiğim yıllarda e, tanıştım. Hala telefonumda Çaycı Orhan diye kayıtlıdır. Orhan Karslı, çok sayıda kardeşi var. Lise mezunu, hayata tutunmaya çalışan çok uyanık, çok akıllı bir arkadaş. Bir parçada bitirimliği de var böyle. Üsküdar'da e, ben onu ilk tanıdığımda çay tezgahı vardı. Akşamları çay yapıyordu, çay veriyordu oradaki minibüs esnafına falan. Sonra baktım yine bir cam mekan, e, seyyar, e, pilav, ciğer satarken gördüm Orhan'ı. Ama Orhan kafa çocuk, sıcak bir çocuk. O dönem ben de İstanbul'a yeni taşınmışım. E, ihtisaslı yıllarımız e, tanıştık. Orhan anlatıyor şimdi. Faruk hocam diyor, yeni evlendim. Bir küçük bir pilavcı tezgahım var, seyyar o arabayla. Toparlanmaya çalışıyoruz. Ya kendi yağımızda kavrulmaya çalışıyoruz. Tezgahı falan açtım. Üsküdar'da Mihrimah Sultan Camisi vardır. Ünlü bir cami. O caminin gölgesinde şimdi birisi var gibi yok gibi ama bir eğiliyor kalkıyor, garip hareketler yapıyor falan. Dikkatimi çekti diyor. Bu ne? Hani bir insan mı, değişik bir şey. Çünkü çok büyük, iri bir gölge. Bir gittim hocam diyor, yana yaklaştım diyor. iki metre civarında boyu var diyor. Tam bir insan azmanı. Böyle sarsıla sarsıla ağlıyor adam. Elinde de kocaman bir ekmek var. Arada bir ısırık alıyor. Ağlıyor adam. Allah Allah, bu adamın derdi ne ola ki? Gittim diyor, kardeş diyor. Hayırdır diyor. Ne bu halin diyor. Adam ağlıyor, cevap veremiyor diyor. Kuru ekmeği dedi ısır ısıra yiyecek. Aldım onun elinden ekmeği diyor. Sen bir saniye versene şunu dedim diyor. Ekmeği aldım diyor. Gittim yardım ortadan. Ciğerleri koydum diyor. Bir de demli çay verdim diyor eline. Adam oturdu diyor kenarda yedi. Sakin sakin bekledim bitirsin diye. Sonra gittim yanına. Arkadaş dedim diyor. Derdin ne senin, sıkıntın ne? O zaman o iri yarı adam, olağanüstü iri adam anlatıyor. Kardeş diyor, hapishaneden yeni çıktım diyor. Bir arkadaşım vardı diyor. Bir mermer ocağında iş bulacaktı bana. Gittim aradım taradım. Yok adam diyor. Kimse de iş falan vermedi diyor. Oraya bakarken buraya bakarken cebimdeki üç kuruşu da bitirdim diyor. Öylece kaldım diyor. Ne yapayım şimdi ben diyor.
Yani aç bir aç İstanbul'un ortasında hapisten yeni çıkmış bir adam ve inanılmaz iri yarı bir adam bebek gibi ağlıyor. Diyor ki hani benim eşim var diyor. Hani evim, yuvam, gidemiyorum. Bir gitsem diyor yine çözeceğim hadiseyi. Faruk hocam diyor Orhan. Ya cebime baktım üç kuruş para. Bende de para yok. Abi dedim diyor sen şurada bir bekle biraz be diyor. Sen biraz bekle şurada. Al şu çayı da iç. Bir saat, bir buçuk saat, iki saat. Üç beş müşteri geldi gitti, geldi gitti derken biz o günkü yolumuzu tuttuk diyor. Aldık paramızı diyor. Abiyi de aldım yanıma diyor. Hareme gittim diyor. Biletini aldım. Cebine biraz harçlık verdim. Ne varsa artık Allah ne verdiyse gönderdim diyor. Faruk hocam diyor adam giderken bir sıktı beni diyor. Kemiklerim çatırdadı diyor. Allah razı olsun kardeş senden demiş. Sen olmasan başımı yine belaya sokacaktım. E para bulması lazım bu adam. Yani Allah korusun tehlikeli bir tip. Atlamış gitmiş. Tabii o dönemler bu doksan sekiz doksan dokuzlu dönemlerden bahsediyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuzlu yıllar cep telefonu falan pek yok insanlarda. Orhan akıllı adam. Ee, ev telefonunu almış. Ertesi gün arıyor. Evin hanımı çıkıyor. Yenge diyor. Ben diyor Orhan diyor abimizi gönder. Hah diyor ben seni biliyorum diyor. Eşim anlattı diyor. Allah razı olsun senden diyor. Allah ne muradın varsa versin diyor. Yenge yahu diyor. Aklım sizde kaldı diyor. Hani iş yok, sıkıntı var. Ne durumdasınız ya diyor. Bir sıkıntı falan var mı diyor. Kadın yutkunuyor, ses yok. Arkadaşlar gönülden gönüle yol vardır. İlla konuşmak gerekmiyor. Orhan anlıyor ki sıkıntı var, sıkıntı. Kardeş diyor, buzdolabımızda iki kara zeytin bile yok diyor. Tamam abla diyor, ben anladım mevzuyu. Tamam diyor. Faruk hocam telefonu kapattım ama diyor bende de yok ki diyor. Ve bir sürü borç var, yeni evlendim, taksitler, ödemeler, tezgahtan ne kazanırsam o olacak. Hanımı açtım mevzuyu diyor. Hanımı da çok kaliteli, güzel bir hanımefendidir, öğretmen. Gitmiş bir saniye bekle demiş hanımefendi. Hocam diyor, yani genç kızlığından kalma ince tiril tiril bir bilezik kenarda tutmuş, saklamış. Al demiş şunu gönder. Hocam biz bozdurduk onu, parasını da gönderdik bu arkadaşlara. Sonrası ne oldu o adam? Derlendi mi, toparlandı mı, hayatı nasıl aktı bilmiyorum. O boyutu bilmiyorum ama şu boyutu biliyorum. O bizim Orhan küçük cam mekanlı, yok pilav satıyordu, ciğer satıyordu. Abi alayım vereyim falan ama çok sıcakkanlı bir adam, akıllı bir adam. Sonra küçücük bir dükkan açtı orada. Üsküdar'da Mihrimah Sultan Camii'nin yanında. Ee, Pilavcı Orhan böyle tabela falan. Sonra karşısında daha büyük bir yere geçti. Sonra yan dükkanı daldı, iyice büyüttü. Şimdi dostlar Boğaz'da nazır bir kafeteryası var.
yirmi dört saat çalışan bir restoranı var. Orhan aldı başını gitti. Kim bilir, belki de o adamın doğasıyla. Son sözü Ahmet Celalettin Dede'den alalım. Diyor ki dede, cümle halk ehli sefer, alem misafirhanedir. Yahu bu dünya misafirhane, biz hepimiz misafiriz, gelip geçiyoruz. Şu hayatın hakkını verenlere, misafirliğin hakkını verenlere, insan olabilenlere selam olsun. Başka bir çalışmada görüşünceye kadar sağlıcakla kalın efendim. Eyvallah.